Yala bakalım. Yala bir, bir kere yala.
N N N N.
Mü? İnek mi olmuş? <laughs> Bakayım renklerine. İnek rengi gibi mi olmuş?
A.
<laughs> Hadi ye bakalım. Batur. Bir kere yala bakayım nasıl yalıyorsun. Hadi. Bak böyle yapacaksın bak.
A.
Bak bak. Yap bakalım. Hadi yap bakalım.
Ne.
Yiyemeyeceksin herhalde sen onu. Alayım mı elinden? O zaman bir dene bakalım. Tamam, bir dene bakalım. Bir kere dilinle değdir.
Ne baba.
Bak şimdi bir dakika ver bana. Bak bak. Bak şimdi. Sen parmağındakini yala. Parmağın. Ah. Bak. Çok güzel değil mi? Çikolatalı. Çikolata anneciğim. Çikolata bu. Ye bak. Bir kere ye. Tamam bir saniye. Bir dakika. Bunu bana bırakır mısın? Bak bir kere dudaklarına değdireceğim. Ya tadını gördün mü? Ye bakalım. Ya çok güzel. Yalayarak yiyoruz, tamam mı? <laughs> Yalayarak. Böyle yalayarak diyeceksin anneciğim. Evet. <laughs> Oo, aferin. <laughs> Oh. Ay. <laughs> Çikolatalı ve tatlı çok güzel değil mi? Oh. Beğenmedin mi? Ver o zaman beğenmediysen. Soğuk mu? Ha, soğuk olacak tabii ki. Çünkü dondurmalar soğuk olur. Soğuk olmazsa dondurma olmaz ki. Ya çabuk hadi ye de sana sıcak su verelim anneciğim. Beğenmedin mi? Ha, oraya ısırabilirsin evet. Külahını da yiyebiliyorsun çünkü. Ay. Dondurmayla tanıştık ya. Dondurmayla tanıştık şu anda. Oha, alttan da ısırıyor ya. Alttan da mı ısırdın külah? Aferin sana. Şimdi o dondurma alttan da akacak biliyor musun? Bak oradan gözüküyor bak. Bak. Gördün mü? Oradan dondurma akacak. Ay düşürdük. Ay anneciğim. Al sen bunu. Ye bakalım. Ye. Aferin sana. Aferin, hadi bay bay yapalım. Bay bay yapalım. Dondurmayla tanıştık biz. Bay bay.